Merhaba, ben Halil.
Ben Rumeysa.
Ben Özgül.
Ülkemizin savunma ve teknoloji alanında son yıllarda elde ettiği başarılar, özellikle Selçuk Bayraktar öncülüğünde geliştirilen yerli ve milli projeler bu alana yönelmemde etkili oldu. Bu programda kara, hava, deniz gibi farklı platformlarda kullanılan insansız araçların nasıl çalıştığını, kontrol ve görev sistemlerini hem teorik hem de uygulamalı olarak öğreniyoruz. Ben de bu alanda kendimi geliştirerek milli teknoloji hamlesinin bir parçası olmayı hedefliyorum.
Eğitim sürecimiz sadece teorik bilgilerle sınırlı değil. Laboratuvar ortamında sensör entegrasyonu, haberleşme sistemleri ve otonom görev senaryoları üzerine uygulamalı çalışmalar yapıyoruz. Ayrıca Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü onaylı İHA bir ticari pilot belgesinin ücretsiz olarak sunulması, mezuniyet sonrası sektöre güçlü bir başlangıç yapmamıza önemli bir katkı sağlıyor. Bu belge, teknik yeterliliğimizi yasal yetkinlikle destekliyor.
Kayseri Üniversitesi'nin sağladığı teknik altyapı, uygulama sahaları ve deneyimli akademik kadrosu sayesinde teorik bilgileri gerçek dünya projeleriyle birleştirme fırsatı buluyoruz. İnsansız kara, hava ve deniz sistemlerinin kullanım alanları her geçen gün artıyor. Bu program sayesinde savunma sanayinden tarıma, lojistikten afet yönetimine kadar birçok sektörde katkı sunabilecek donanıma sahip olarak mezun oluyoruz. Teknolojiye yön verip geleceği şekillendirmek istiyorsanız sizleri de aramıza bekliyoruz.